Çağdaş Çözüm EKPSS kursları Gazi Hoca. Bugün EKPSS 2022 için tüm Türkiye'de, tüm illerinde, tüm ilçelerinde, tüm mahallelerinde EKPSS 2022'ye yönelik olarak 5 Temmuz'da ikincisini açacağımız olan online internet üzerinde canlı olarak online kurslarımız hakkında sizlere temel açıklayıcı bilgiler vermek istiyorum. Biliyorsunuz EKPSS 2022 sınavı Nisan ayının 3. hafta sonu pazar günü yapılıyor. Bu sınavların başvuruları Şubat 2022'de. Bu sınavlara en az %40 engel olan ve çalışabilir kaydı olan arkadaşlar başvuruyor. Her yıl bu sınavlara 90 bin civarında engelli kardeşimiz başvuruyor. Bu sınavlarda genel görme, işitme lise, zihinsel lise, hiç görme yen arkadaşlar için görme lise, hiç işitmeyen arkadaşlar için işitme lise, ön lisans, lisans ve öğretmenlik olarak 16 farklı kitapçıkta arkadaşlar sınava giriyor. Bizler KOCAKAFA.org uzaktan eğitim veya Çağdaş Çözüm EKPSS kursları olarak 2012 ÖMSS'den beri Türkiye'de ilk ve tek EKPSS hazırlık kursları yapıyoruz. 2018'den itibaren de kendi markamız olan KOCAKAFA.org uzaktan eğitim sistemimizle tüm Türkiye'de EKPSS dersleri veriyoruz. Canlı dersler veriyoruz. Online dersler veriyoruz. KOCAKAFA.org uzaktan eğitim sistemimizde uzaktan eğitim veriyoruz. Deneme sınavları veriyoruz. İstanbul Bakırköy şubemizde de yüz yüze eğitimler veriyoruz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. 2023 yılında Türkiye bir Cumhurbaşkanlığı seçimi, bir parlamento seçimi var. Bu ne anlama geliyor? 2022 EKPSS sınavına girecek her arkadaşın 2020 EKPSS'ye göre atanma şansını en az 2,5 kat arttırıyor.
Niye? Çünkü seçim var. Şu anda 1000, 1500, 2000 verilen kontenjan sayıları 1000, 1500, 2000 verilen kontenjan sayıları 5000, 6000, 7000'li sayılara çıkacak. O yüzden de şu ana kadar atanamayan, engel raporu olan her arkadaşın en az lise mezunu olmak üzere bu sınava hazırlanmaları kendi gelecekleri açısından önemli. Bizler KOCAKAFAORG olarak, Çağdaş Çözüm EKPSS kursları olarak Türkiye geneline online derslerimizde zihinsel lise gruplarımız ayrı, lise ön lisans gruplarımız ayrı, lisans gruplarımız ayrı olmak üzere ayrı ayrı sınıflarda eğitim veriyoruz. Bu gruplarda her eğitim seviyesinde çıkmış, çıkabilecek sınav soruları formatında eğitim veriyoruz. Zihinsel engelli lise arkadaşlara sadece zihinsel engelli lise konularını, lise arkadaşlara sadece lise konularını, ön lisanslara onların olması gereken sınav, lisanslara da olması gereken sınavları, konu anlatımlarını veriyoruz. Hiçbir arkadaşımızın kursa başladığında hiçbir şey bilmediğini kabul ediyoruz. 24 Nisan haftası geldiğinde de tüm arkadaşlarımızın girecekleri sınavdan ki 60 soru var, en az 53-54 net yapabilecek duruma gelmelerini sağlıyoruz. Bizim kursumuza gelen arkadaşlar kendi branş sıralamalarında, kendi eğitim sıralamalarında, branş yanlış olur, kendi eğitim sıralamalarında ilk 500'e düşmesi için biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. Kurslarımız pazartesi, salı, çarşamba akşamları saat 20 ile 22 arası canlı dersler olarak yapılacak. Zoom üzerinden yapılacak. Gruplarımızın WhatsApp grupları olacak. Bununla beraber KOCAKAFAORG uzaktan eğitim şifrelerimiz olacak. Bugün akşam coğrafya ve Türkçe dersleri varsa eğer, bugün akşamki coğrafya ve Türkçe derslerini ben bugün derse giremezsem, hemen ertesi günü veya başka bir zaman KOCAKAFAORG uzaktan sayfasına girerek dersi oradan banttan izleyebilecek gibi. Konu anlatım özetlerimiz, ayrı ayrı test çözümlerimiz, kullanmış olduğumuz tüm materyallerin çözümleri ayrıyeten KOCAKAFAORG sayfamızda olacaktır. Bununla beraber bizim Türkiye genelinde yayınladığımız EKPSS lisans, EKPSS ön lisans, ekpsszihinsel, ekpss lise deneme sınavlarımızın aynısını PDF olarak biz Kocakafa.org'a yükleyebileceğiz. Arkadaşlar bu deneme sınavlarının 6 tanesini oradan ücretsiz olarak indirebilecekler. Yine yüzlerce, binlerce EKPSS, matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, anayasa, güncel sorularımız, zihinsel engelli ayrı, lise seviyesinde ayrı, ön lisans seviyesinde ayrı, lisans seviyesinde ayrı ayrı olmak üzere PDF olarak Kocakafa.org'da tanımlanabilecek. Bizler 5 Temmuz'da yeni gruplara başlayacağız. 5 Temmuz'dan 1 Şubat tarihine kadar pazartesi, salı, çarşamba akşamları 20 ile 22 arası canlı derslerimiz olacak. 1 Şubat'tan sonrası ise 1 Şubat'tan 20 Nisan, 24 Nisan haftasına kadar, yani sınavın olduğu güne kadar ise pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri ihtiyaç duyarsak da pazartesi günleri, pazar günleri, çünkü kimsenin çalışmadığı saatler olarak tanımlıyoruz. Genel tekrar ve soru çözüm dersleri yapacağız. Sizleri 2012 yılından itibaren takip ediyoruz. Hangi soru nerede, nasıl çıkacak biliyoruz. EKPSS'yi hazırlanıp, daha doğrusu da 2022 EKPSS'den sonra devlet memuru, devlette hizmetli, devlette öğretmen, devlette mühendis, tekniker olarak çalışmak istiyorsanız sadece şunu söylüyorum. Koca Kafa size yeter. Çağdaş Çözüm EKPSS kursları size yeter. Kurslarımızın normal bir yıllık fiyatı 2500 lira. Bugün 14 Haziran 2021. Ders başlangıcımız 5 Temmuz. 5 Temmuz'da derslerimiz başlıyor. 20 Haziran'a kadar bu 2500 lira olan fiyatımızı 1750 lira olarak uygulayacağız. Yani KOCAKAFA.org üzerinden tanımlayacağımız tüm dersler, tüm canlı dersler, Kocakafa.org'daki tüm kayıtlı materyaller, 6 tane deneme sınavı, artı çıkaracağımız konu anlatım kitaplarının PDF'i, soru bankası kitaplarının PDF'lerini ücretsiz olarak alabileceksiniz. Ki sırf deneme sınavlarımız 300 lira.
Konu anlatım kitaplarımız 200 lira. Soru bankalarımız 200 lira olarak planlıyoruz ki 300, 500, 700 liralık ücretsiz ama bunlar PDF olarak. Hocam ben kitapçık olarak istiyorum dediğiniz zaman da ayrıyetten kitapçık olarak ödemesini yapıp size kargoyla verebiliriz. Arkadaşlar sonuçta bizler KOCAKAFA.org Çağdaş Çözüm olarak 2012 yılından itibaren Türkiye'de bu işi yapan hem tek kurumuz hem de ilk kurumuz. Ve en önemlisi de çok iyi yapan, gerçekten bu işte uzmanlaşmış kurumuz. Bizimle beraber EKPSS 2022'ye İstanbul dışındaysanız, İstanbul içindeki arkadaşlar için, Bakırköy şubemize gelecek arkadaşlar için derslerimiz Eylül ayında başlayacak. Ha İstanbul'da ben Pendik'te oturuyorum hocam gelemem diyen arkadaşlar da yine uzaktan eğitimimize katılabilirler. 20 Haziran'a kadar uzaktan eğitim fiyatımız 2500 lira olan fiyatımız 1750 lira. Hangi kurslarımız var? EKPSS zihinsel engelli lise kurslarımız var. EKPSS lisans ve öğretmenlik kurslarımız var. EKPSS genel görme işitme ön lisans kurslarımız var. EKPSS genel görme işitme lise kurslarımız var. Bu kurslarımızı düzenli devam ettiğinizde sınavda 60 tane sorudan 54 tane net çıkarabilecek bilgi beceriye daha da üzeri. Bu sene inşallah Türkiye birincisi bizden çıkacak. Hem zihinselden, hem liseden, hem ön lisanstan, hem lisanstan. Ama Türkiye birincisinin bizden çıkmasından ziyade bizim uzaktan öğrenci eğitimle 600 tane öğrenciyle çalıştıysak 600 öğrencimiz de firesiz atanabilecek puanları alsınlar. 2023 yılı içerisinde de görevlere başlasınlar. Bizim için en büyük başarı kitlesel başarı olacak. Yoksa bir tane öğrencimiz Türkiye birincisi olmuş, 150 tane öğrencimiz açıkta kalmış. Bu bizi hiç de memnun etmez. KOCAKAFA.org Gazi Hoca 532 354 81 98. Telefonum her zaman açık arkadaşlar. Kafanıza takılan her konuda yardımcı olabilirim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler dilerim.